Arkadaşlar yeni ünitemiz nükleik asitler. Şimdi bu konuda neleri göreceğiz? Nükleik asitleri tanıyacağız. Nükleik asitlerin hücreyi nasıl yönettiğini, protein sentezini göreceğiz. Santral doğum olaylarını göreceğiz. Şimdi nükleik asit dedikleri şey sadece iki molekül. Kim bunlar? DNA, RNA. Deoksiribonükleik asit, ribonükleik asit. Evet, nükleik asit dediğimiz zaman bu ikisi. Arkadaşlar bu molekül ilk defa Friedrich Miescher tarafından bulunmuş. Akyuvar hücrelerinde bir de balık sperminin çekirdeğinde rastlanılmış. Çekirdeğin içerisinde asit özellik gösteren moleküllere rastlanmış. Demişler ki bunun adı nükleik asit. Nükleus Latince çekirdek demek. Çekirdekte rastlandığı için çekirdek asiti anlamına gelen nükleik asit deniyor. Yani nükleik kelimesi oradan geliyor. Nükleik asitler deoksiribonükleik asit yani DNA ve ribonükleik asit RNA molekülleridir. 1869 yılında Friedrich Miescher akyuvar hücreleri ve balık sperminin çekirdeğinde asit özelliği gösteren bazı maddelere rastlamış, bu molekülleri çekirdek asiti anlamına gelen nükleik asit adını vermiştir. Şimdi arkadaşlar ben gözümle görmediğim bir şeye inanmam. İlk önce şu DNA'dan başlayalım. DNA nasıl bir şey? Yapısı ne? Görevi ne? Ne yapıyor? Şimdi bilim adamlarına soruyorum. Diyorum ya bana bir DNA'yı tanıtın diyorum. Diyorlar ki sana tavsiyemiz hücrenin çekirdeğine bak diyorlar. Çünkü ilk defa hücrenin çekirdeğinde keşfedilmiş. Ben de alıyorum şöyle bir hücre, hücremin çekirdeği. Çekirdeğin içerisine baktığım zaman şöyle karman çorman bir iplik yumağı görüyorum. Diyorum Allah Allah bu neyin nesi? Çekirdeğin içinde böyle karman çorman bir iplik yumağı var. Diyorlar ki bunun adı kromatin ağı. Kromatin ağı. Kromatin ipliklerden oluşmuş. Evet, ben de şuradan şöyle bir tane ipliği çekip çıkartıyorum. Son derece uzun. Böyle kısa olduğunu aldanma, uzun. Arkadaşlar bu ipliklerin sayısı kaçtır dersek, benim bir hücremin çekirdeğinde bu ipliklerden kaç tane var dersek 46 tane. Hocam emin misiniz? Biz hep 46 kromozom diye öğrendik. Siz 46 kromatin iplik diyorsunuz. 46 kromatin iplikle 46 kromozom aslında aynı şey. Bu iplikler hücre bölünmesi sırasında kendini eşliyor, boyunu küçültüyor ve kromozoma dönüşüyor. Yani benim bir hücremin çekirdeğinde bu uzun ipliklerden böyle 46 tane var ve yumak gibi. Şimdi o kromatin ipliği şöyle elime alıyorum, bir yokluyorum. Ne var bu diye. Bakıyorum üzerinde ne var biliyor musunuz? Histon proteinleri var. Histon proteini. Tırnağımla şöyle proteinleri bir sıyırıyorum. İçinden böyle çift zincirli bir şey çıkıyor. Bilim adamlarına diyorum ya, diyorum bunun içinden böyle çift zincirli bir şey çıktı. Bu ne? Bunun adı DNA diyor işte. Hücremizi yöneten molekül bu. Genlerimizin bulunduğu molekül bu diyor. Evet, demek ki bu kromatin ipliklerimizin ya da kromozomumuzun içinde çift zincirli DNA var. Üzeri de neyle kaplıymış arkadaşlar? Histon proteinleriyle. Şimdi beni ikna etmen gerekiyor. Acaba neden histon proteinleriyle kaplı?
Bazı genler çalışmasın diye. Şimdi arkadaşlar benim bütün hücrelerimin genetik yapısı aynı. Mitoz bölünmelerle çünkü hücrelerimiz çoğalıyor. Kulak kepçemin genetik yapısıyla gözümün genetik yapısı aynı. Peki kulak kepçemde göz genleri çalışıyor mu? Çalışmıyor. Niye? O histon proteinleri üzerine kaplamış göz genlerinin sadece kulak kepçesiyle alakalı genler kalmış. Ondan dolayı yani bazı genler aktif olabilsin diye. Evet, kromatin ipliğimizin üzerinde histon proteinleri var. İçinde DNA var. Şimdi ben o proteinleri şöyle bir sıyırdım. İçinden bu çift zincirli DNA çıktı. Baktım böyle çift zincirli bir şey. Ama tam ikna olmadım. Meraklıyım. O iki zinciri birbirinden ayırdım. Bak, birinci zincir, ikinci zincir. İyice baktım baktım, içinde böyle küçük küçük bir şeyler var. Küçük küçük. Bir de ilginç bir şey. Bu küçük küçük şeylerden kaç tane varsa birinci zincirde, ikinci zincirde de o kadar var. Bilim adamlarına sordum. Dedim ya bu DNA'nın içinde küçük küçük bir şeyler var. Onun adı nedir dedim. O DNA'nın yapı taşı dedi. Sen bilirsin dedi. Proteinin yapı taşı ne? Amino asit. Nötral yağların yapı taşı ne? 3 yağ asidi bir gliserol. İşte DNA'nın yapı taşı da ne dedi biliyor musun? Nükleotit. DNA'mızın yapı taşı arkadaşlar nükleotit. Bu küçük küçük şeylerin adı neymiş? Nükleotit. Bir de bu nükleotitlerden şöyle 3000-5000 tanesi birleşiyor, gen oluşturuyor. Mesela burası benim uzun boylu olmamı sağlıyor. Burası A kan grubu olmamı sağlıyor. Şimdi nükleotit nasıl bir şey? Onu bir görelim. Arkadaşlar nükleotit denen şeyin içerisinde 3 şey bulunuyor. Azotlu organik baz, şeker, fosfat. İşte bu yapı oradaki bak şu küçük bir molekülün yapısıymış. Bunlar da böyle birleşiyor, DNA'mızı oluşturuyor. DNA'nın üzerinde böyle sarılıyor, iplik ve bizim kromatin ağımız oluşuyor. Azotlu organik baz, şeker, fosfat var. Şimdi azotlu organik bazından başlayalım. Sen bana kimya dersinden bildiğin birkaç tane baz söyle. Şu bazdır de. Amonyak, evet amonyak bir baz. Sabun, mesela sonu OH ile biten sodyum hidroksit, baryum hidroksit, potasyum hidroksit. Olmadı. Onlar kimyasal baz. Ben organik baz istiyorum. Canlının ürettiğini istiyorum. Kim? 5 tane. Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil. Arkadaşlar çocukluğundan beri duyduğum bu timin mimin neymiş? Bir bazmış. Peki şimdi soruyorum. DNA'nın yapısında bulunanlar bu 5 çeşitten hangisi? Adenin, guanin, sitozin, timin. Urasil yok. Evet, DNA'mızın yapısında adenin, guanin, sitozin, timin bulunabiliyor. Arkadaşlar adenin, guanin böyle iki parçalı oluyor. Biraz büyük oluyor. Timin, sitozin ise çizerken böyle tek parçalı. O molekül biraz daha küçük. Hatta bu büyük olanlarına ne ad veriyoruz biliyor musunuz? Pürin organik bazı diyoruz. Tek parçalı olanlara da pirimidin organik bazı diyoruz. Hocam kaçırdım orayı ya.
Arkadaşlar adenin guanin böyle çift parçalıymış. İki parçalı. Ama timin ve sitozin tek parçalı. O biraz daha küçük. Bak timin ve sitozinin biraz daha küçük olduğunu nasıl unutma. Ya şu Trabzonspor'un kaç yıldızı var? Formasındaki yıldızı. Bir tane. O yıldızı niye veriyorlar? 5 kez şampiyon olana yıldız veriyorlar. İşte Trabzonspor'da da bir tane yıldız var bak. Timin sitozin tek parçalı, küçüğünden. Bu adenin guaninden biri. Evet, adenin guanin daha büyük. Peki bu büyük olanlara ne diyormuşuz? Pürin organik bazı. Küçük olanlara da pirimidin organik bazı diyoruz. Geldim şekerine. Söyle bakalım. DNA'nın arkadaşlar şekerinin adı ne? DNA'mızın şekeri bir pentoz, deoksiriboz. Deoksiriboz DNA'da bulunuyor. Bir de şurada böyle boncuk gibi onun adı ne? Fosforik asit. Yani fosfat molekülü. İşte baz, şeker, fosfat üçlüsünden oluşan yapıya nükleotit deniyor. DNA'mızın yapı taşı bu. Yoldan geçen biri sana soruyor. Nükleotit nedir diyor. Ne diyeceksin hemen? Baz, şeker, fosfat. Baz, şeker, fosfat üçlüsüne nükleotit deniyor. DNA'nın yapı taşı. Bir kavram daha var ama. Nükleozit. Bak eğer baz ve şekerden oluşuyorsa yani nükleotitin bir küçüğü bu nükleozit. Şimdi köylü Mehmet Ağa'ya nükleoziti nasıl tarif edersin? Fosfatı olmayan nükleotit de olur işte. Ya da sadece baz şekerde. Evet, nükleotit baz şeker fosfat, nükleozit sadece baz şeker. Şimdi arkadaşlar bir de büyüktür küçüktür yapacağız. Bu nükleotitlerden yaklaşık 1000-1500 tane aldığımız zaman da gen oluyor. Şimdi bir büyüktür küçüktür yapalım. En küçük nedir dersek azotlu organik baz. Şu işte. Şu. Hele bir de onun pirimidinse, hele Trabzonspor'sa şöyle tek parçalıysa daha da küçük. En küçük olan azotlu organik baz. Onun yanına bir şeker tak bakayım ne oldu? Evet bak yanına şöyle bir şeker tak ne oldu? Nükleozit. Peki yanına bir de fosfat tak ne oldu? Nükleotit. Peki bu nükleotitlerden 1000-1500 tane al. Gen. Peki bu genleri dizi ver şöyle. DNA. DNA'yı iyice kıvır kıvır kıvır. Üzerinde histon proteinleriyle kapla. Kromatin iplik. Peki hücre bölünme sırasında bu kromatin ipliğin bir de aynısından bir tane daha yap. Kendisini eşlesin. O da kromozom. O zaman en küçük olan azotlu organik baz gen, en büyük olan birim ne oluyor? Kromozom oluyor. Bir de dikkat et. DNA'nın yapısında protein yok. DNA'nın yapısında nükleotit var. Ama kromatin ipliğimizin, kromozomumuzun üzerinde histon proteini var. Evet, orayı şöyle bir daha bir alalım arkadaşlar. Küçüktür büyüktür yapıyoruz. Azotlu organik baz, şeker taktım, nükleozit. Fosfat taktım, nükleotit. Bunlardan çok tane aldım böyle üst üste dizdim. Çok tane dizdim. Gen. Birçok geni üst üste koydum. DNA. DNA'yı iyice kıvırdım. Üzerine proteinler koydum. Kromatin iplik. Hücre bölünmesinde de bu kendini eşlediği zaman kromozoma dönüşüyormuş.
Arkadaşlar DNA'nın yapısıyla alakalı ilk böyle görsel, bilimsel çalışmaları 1953 yılında James Watson ve Francis Crick tarafından bulunmuş DNA'nın yapısı, şekli şemali. Hatta bununla alakalı Nobel ödülü de kazanmışlar. Şimdi ve onun böyle çift sıralı olduğunu, bir sarmal yapıda olduğunu bulmuşlar. Biz de arkadaşlar o zaman şöyle DNA'mızın şöyle 3 tane nükleotitinin alt alta dizilmiş yapısını bir görelim bakalım. Evet, bakın bu bir kromatin ipliğimiz. İçinde DNA'mız var. Üzeri histon proteinleriyle kaplı. Bakın orada sırf DNA'sı böyle nükleotitler dizili. Nükleotitlerin açık bir şekilde burada gösterilmiş. Şimdi biz de böyle alt alta 3 tane nükleotit yapalım. Onu bir zincir yapalım. Sonra karşı tarafına geçelim. Oraya da bir 3 nükleotit yapalım. Sonra bu iki zinciri birbirine birleştirelim. Bakın şöyle nükleotitler çizeceğiz. Şimdi şu gösterdiğim şey ne? Azotlu organik baz. Pürin mi pirimidin mi? Pürin. Büyük olanından iki parçalı. Kim olabilir? Adenin ya da guanin. Burada adenin. Şu bağımızın adı glikozit bağı. Evet. Şu beşgenimizin adı deoksiriboz şekeri. Ben şu anda burada ne yaptım? Bir nükleozit yaptım. Şu bağın adı fosfoester bağı. Şunun adı da fosfat molekülü. Şimdi ne oldu burada? Nükleotit oldu. Bak altına ikinci bir nükleotit çizdim. Pirimidin organik bazı, deoksiriboz şekeri, fosfat. Pirimidin organik bazı, deoksiriboz şekeri, fosfat. 3 tane nükleotit çizdim. Şimdi yalnız bak bu nükleotitler böyle havada durmasın. Onu şöyle kırmızı bağlarla birbirine bağlayalım. Böyle alt alta bağlayan bağlar şeker fosfat arasında kuruluyor. Bu bağların adı da fosfodiester bağı. Evet, kırmızıyla göstermiş bu bağlar fosfodiester bağı. Dikkat et, fosfodiester bağı nükleotitin bir parçası değil. İki nükleotiti birbirine bağlayan bir bağ. Birinci zincirim tamam. Şimdi karşı tarafa geçeyim. Arkadaşlar bir kural var. Bir pürinin karşısında ancak bir pirimidin olabiliyor. Böyle iki tane iki halkalı iki pürin yan yana olmuyor. İki tane pirimidin yan yana olmuyor. DNA'nın şekli bozuk oluyor. Bir pürin varsa karşısında bir pirimidin oluyor. Evet. Bak pürin, deoksiriboz, fosfat. Pürin, deoksiriboz, fosfat. Şimdi önemli bir soru soruyorum. Tahtada kaç tane nükleotit görüyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki kaç tane fosfodiester bağı görüyorsun? 4 tane. Peki o zaman bir kural geliştirebilir miyiz? N-2. N dediğimiz şey ne arkadaşlar orada? N dediğimiz şey nükleotit sayısı. O zaman soruyorum. 100 nükleotitli bir DNA'da 50-50, 100 nükleotitli bir DNA'da kaç tane fosfodiester bağı vardır? 98. Evet. Şimdi birinci zincirim tamam. İkinci zincirim tamam. Geldik bu zincirleri birbirine ekleyeceğiz. DNA çift zincirli ya. Guanin ile sitozin arasında 3 tane bağ oluyor.
Adenin timin arasında da iki tane bağ oluyor. Bu bağın adı da hidrojen bağı. Hidrojen bağları zayıf mıdır, kuvvetli midir? Arkadaşlar zayıf bağlar. O zaman soruyorum. DNA nükleotitlerini alt alta bağlayan bağın adı nedir? Fosfodiester bağı. DNA nükleotitlerini karşılıklı bağlayan bağın adı nedir? Zayıf hidrojen bağı. Şimdi bu arkadaşlar DNA molekülüne ait bazı özellikleri bulalım. DNA'nın birinci zincirindeki nükleotit sayısı DNA'nın ikinci zincirindeki nükleotit sayısına eşittir. Evet. 3 nükleotit, 3 nükleotit. 100 nükleotit, 100 nükleotit. DNA'nın zincirleri, bu bir zincir, bu da bir zincir. Nükleotit sayıları eşit. Nükleotit sayısı baz sayısına, şeker sayısına, fosfat sayısına eşittir. Evet, bak burada 6 tane nükleotit var. 6 tane şeker var. 6 tane fosfat var. Otomatikmen bu sayılar ne yapıyor? Birbirine eşit oluyor. Her bir öğrencinin bir kalemi, bir defteri var. O zaman öğrenci sayısı, kalem sayısı, defter sayısı ne oluyor? Birbirine eşit oluyor. Peki pürin sayısı pirimidin sayısına eşittir diyorum. Evet. Bak bir pürin varsa bir pirimidin var. Bir pirimidin varsa bir pürin var. Muhakkak ne yapıyor? Sayısı birbirine eşit oluyor. O zaman soruyorum. 100 nükleotitli bir DNA'da kaç pürin kaç pirimidin var? 50 pürin, 50 pirimidin var. Bakın ben bu pürin nükleotitleri neye benzetiyorum biliyor musunuz? Erkek nükleotite. Pirimidini de bir kız nükleotite benzetiyorum. Her erkeğin karşısında bir kız, her kızın karşısında bir erkek, her erkeğin karşısında bir kız var. Yani erkek erkeğe olmuyor, kız kıza olmuyor. O zaman soruyorum. 100 mevcutlu bir sınıfta kaç kız kaç erkek vardır? 50 kız 50 erkek. 100 nükleotitli bir DNA'da kaç pürin kaç pirimidin vardır? 50 tane pürin 50 tane pirimidin vardır. Peki aklıma bir şey takıldı. DNA'nın bir zincirinde de pürin pirimidin eşittir diyorum. Yo, toplamı için eşit bu. Bakın burada iki pürin var, bir pirimidin var. Yani tek zincir için bu ifadeyi kullanamıyorum. Tamamı için. Peki adenin sayısı timine, guanin sayısı sitozine eşittir diyorum. Katılıyor musun? Evet. Adenin varsa karşısında timin olmak zorunda. Guanin varsa sitozin olmak zorunda. O zaman kaç adenin varsa o kadar timin oluyor. Kaç guanin varsa o kadar da sitozin oluyor. Peki bunu DNA'nın tamamı için değil de bir zincir için söylemek istiyorum. Yok diyemem. Tamamı için ancak söyleyebiliyorum. Bak bir zincirinde timin var, adenin yok. İki guanin var ama sitozin yok. Burayı şöyle bir daha bir alalım. DNA'nın birinci zincirindeki nükleotit sayısı ikinci zincirindeki nükleotit sayısına eşit. DNA'daki nükleotit sayısı aynı zamanda o DNA'daki baz sayısına, şeker sayısına, fosfat sayısına da eşit. DNA'daki pürinlerin sayısı pirimidinlerin sayısına eşit, adeninlerin sayısı timine, guaninlerin sayısı sitozine eşit. Ama bir zincir için eşittir demiyoruz.
Peki şuna bir bakalım. A artı G bölü T artı C eşittir 1 diyorum. Evet doğru. Adenin kaç tanesi timin o kadar var. Guanin kaç tanesi sitozin o kadar var. Oran 1. Peki şu da daima 1 eşittir diyorum. Adenin artı timin bölü guanin artı sitozin. Yo, her zaman 1 olmaz. Mesela adenin 500, timin de 500. Guanin 1000, sitozin de 1000. Bak her zaman oran 1 yapmıyor. Bu nedir biliyor musun? Bu türe özgü bir rakamdır. Her türün kendine özgü bir rakamı var. Mesela insan türünde de bu rakam 1,52. Demek ki insan DNA'sında adenin timin daha çok. Peki. Elimde iki tane DNA var. İkisinde de nükleotit sayısı aynı. Bunda da 1000 nükleotit var, bunda da 1000 nükleotit var. Ama birinci DNA'da adenin timinler daha fazla. İkinci DNA'da guanin sitozinler fazla. Sorum şu. Hangi DNA'yı zincirlerine ayırmak daha kolaydır, daha basittir? Adenin timin olan. Neden? Çünkü adenin timin arasında iki bağ var ya. Onu ayırabilmek daha kolay. Bunlar ısı enerjisiyle de ayrılabiliyor. Daha az ısı gerekiyor. O zaman şöyle diyorum. GC sayısı AT sayısından fazla olan DNA'yı zincirlerine ayırmak daha zor. Çünkü bak burada üçlü bağlar var ya, daha fazla ısı gerekiyor. Peki arkadaşlar bir de DNA hücrede nerede var? DNA hücrede çekirdekte var. Ama iki tane de baba organel var. Onların kendilerine ait DNA'ları var. Mitokondri, kloroplast. Üç yerde bulunuyor DNA. Çekirdekte, mitokondride, kloroplastta. Ama sen bir bakteriysen, bir prokaryot hücreysen mecburen DNA nerede bulunuyor? Sitoplazmada bulunuyor. DNA ökaryot hücrelerde, çekirdekte, mitokondride ve kloroplastta bulunur. Prokaryot hücrelerde ise mecburen sitoplazmada bulunur. Şimdi arkadaşlar bir DNA'yı nükleotitlerine ayırmak için gerekli olan su sayısı. Bakalım. Şeklimize bir dönelim. Şurada DNA'yı nükleotitlerine ayıracağız. Bak şurası bir nükleotit, bir nükleotit, bir nükleotit. Kaç tane bağ koparmam gerekiyor? Arkadaşlar şu bağları, zayıf hidrojen bağlarını koparmak için şeye gerek yok. Suya gerek yok. Onlar zayıf. Püf desen ayrılır, ayrılıyor. Ama fosfodiester bağlarını koparmak için tepkime gerekli su kullanılıyor. Ben o zaman şu fosfodiester bağlarını koparttığım zaman, kırmızı bağları koparttığım zaman dediğim şey oluyor mu? DNA nükleotitlerine ayrılıyor mu? Ayrılıyor. O zaman bir DNA'yı nükleotitlerine ayırmak için gerekli olan su sayısı N-2. Yani fosfodiester bağ sayısı kadar. İkinci bir soru. Bu DNA'yı tüm monomerlerine kadar parçalayacağım. Hiç bağ görmek istemiyorum. Ne siyah ne kırmızı. Ne kadar su gerekli? Şunlar için su harcamama gerek yok. Bunu biliyorum. Onlar zayıf bağlar. Hemen kopuyor. Arkadaşlar bir de şu siyahları da kopartacağız. Onun rakamı da 3N-2. Demek ki bir DNA'yı nükleotitlerine kadar parçalamak için gerekli olan sayısı N-2 iken tüm monomerlerine kadar parçalamak için gerekli olan sayı 3N-2.